Merhaba, bugün sizlerle birlikte G T A dört e, videosunu çekiyoruz. G T A dörde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir an için konuşamadım, evet farkındayım ben de. Ops, mikrofon da biraz aşağıdaymış. Evet, bugün G T A dört macerası... Lan oğlum ya, ne oldu öyle? Bir anda drop yedik falan, kapıya tırmandı, bir şeyler oldu. G T A dört dediğim gibi G T A dört videosuyla karşınızdayım. Ee, dün video çekemedim, kusura bakmayın çünkü özel işlerim vardı yine her zamanki gibi. Yani yoğun bir gündü benim için ve e, ayrıca da biliyorsunuz Galatasaray şampiyonluğunu ilan etti. Çok sevinçliyim bu, bu konudan ötürü de. E, çok seviyoruz çünkü Galatasaray'ı. Şampiyonluğumuz hayırlı uğurlu olsun tüm taraftarlara. Allah Allah, dengesiz gibi yine bir kaza yaptık. Hani kutlamalar falan derken şu an dün hani kutlamalarda falan o kadar bağırdım ki şu an e, sesim normal değil, hani biraz ince çıkıyor, bilmiyorum videoda yansıyor mu yansımıyor mu ama e, dediğim gibi hani o yüzden dün video gelemedi. Bir de onun dışında da işlerim falan vardı. Tekrardan kusura bakmayın. Daha fazla uzatmadan, hay-, hayat hikayemi anlatmadan oyunumuza dönelim isterseniz, oyuna odaklanalım. Çünkü daha videonun başında yine polislerle uğraşmaya baş-, başladık. Evet, şaşırmadık. Yani bu oyunda da polisler bayağı bir, yani neredeyse her, her bölümü hey neredeyse her bölüm al, abi abi of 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 durmuyor da amık arabası lan. Hayır, yan yatma oğlum ya, hayır lan. Yan yatma oğlum yalnız benden kibarı da. Abi şaka mı ya? Gerçekten şuna bak. Abi şuna bakın ya. Bu da bir tek benim başıma geldi. Gerçekten var ya, böyle ne kadar ilginçlikler falan. O nasıl bir kalkıştı, gördünüz mü kalkışı? Ne kadar böyle ilginç ilginçlikler falan varsa benim başıma gelir. Polis gitsin, şu arabayı alalım. Yok yok, bir şey yok polis, bir şey yok. Hadi boş yapma. Araba da çirkinmiş ama yapacak bir şey yok. Ya abi ya. Ya abi artık ben gitti diye ben arabaya bindim de neyse. Oradan gidemeyiz artık o araba yüzünden. Evet, yine değişik bir kaza ve polislerle başladık bölüme. Tabii ki de <clears throat> tabii ki de şaşırmadık. Yani artık alışık. Of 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 of, adam var ya. O adamın oğlum o su ne kadar kuvvetli, arabayı havaya kaldırdı, gördünüz mü? Araba bildiğim böyle biraz havaya kalktı yani. Arka tarafı kıçı. Arabanın götü kalktı yani, tabiri caizse. Abi burada polis var. Ya ben bu polislerle uğraşmak istemiyorum ama her bölüm ben polisle mi uğraşacağım bu oyunda? İyi ki bir G T A dört çekelim dedik yani. Bu arada arkadaşlar, hmm, like hatırla-, hat, yine çarpıldım. Like hatırlatması yapmak istiyorum sizlere. Lütfen e, videoyu beğenirseniz like atmayı, altta düşüncelerinizi, oyun tavsiyelerinizi, oyunlarla ilgili olan tavsiyelerinizi yorumlarda belirtmeyi unut-, unutmayın ve de lütfen destek olmak için abone olmayı unutmayın. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum.
Ee, kanalın toplam izlenmesine baktığımda dokuz yüzü geçmişti yanlış hatırlamıyorsam. Yani e, bine doğru gidiyoruz. bin izlenmeye gö- doğru gidiyoruz yavaş yavaş Allah'ın izniyle. Hani güzel bir şey bu. E, açıkçası mutluyum. Bu konuda da hani bu yolda da bana destek olursanız, abone olarak, işte like atarak bana e, destek olursanız da çok sevinirim. Hepinizi çok te- seviyorum. Teşekkür ediyorum şimdiden. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bundan mı gidiyorduk? Yok, polis var diye inşallah göreve girmemezlik yapmaz. Abi bir dakika, şurada mıydı? Polis var diye mi böyle yapıyor anla? Şu, ha şurada, ama yine geçen bölümde aynısını yapmıştık. Hatırlarsanız yine aynısı olmuştu. Bu bölümde yine aynısı oldu. Ve geçen bölüm geçemediğimiz bölüm galiba bu. Evet. Roman'ı kovalıyorduk. E, şey Vlad'i kovalıyorduk, Roman değil. Hatırlarsanız üç defa denedik. Üçünde de başarısız olmuştuk. Allah, hatta videonun sonlarına doğru böyle denize uçmuştuk arabayla. O videoda kanalda mevcut, gidip izleyebilirsiniz. Teşekkürler. Ve diğer oyunların da tabii ki de videoları kanalda mevcut. Abi abi adam bana fake attı. Sola, sola dönecek zannettim. Aa, gerçekten sola dönecek zannettim. Bu arada kovaladığımız kişi de Vlad değil, İvan'mış. Vlad mı Vlad mı nasıl okunuyorsa. İngilizcem felç gibi, kusura bakmayın. <coughs> Umarım bu sefer başaracağız. Yani dediğim gibi bu bir önceki videoda üç kez denedik. Üçünde de başarısız olduk. Videonun sonunda da en sonki denememiz, Allah önü kalktı arabanın. En sonki denememizde de uç, e, şeye denize uçmuştuk. Dediğim gibi o videoda kanalda mevcut. İzlemek isteyenler için. Abi ne kadar çok patinaj çekiyor ya. Gereksiz yere yani böyle bile. Abi ben bu adamı biraz zor yakaladım gibime geliyor ama dur bakayım. Bakacağız. Şuradaki demire çarpmayalım. Geçen bölüm o demire de iyi bir girmiştik. Abi abi sola döndü. Ya unutmuşum yani. Ee, biraz zaman oldu, kusura bakmayın, görevi unutmuşum. Yine başarısız der diye korkuyorum da ben açıkçası. Sağa döneceğiz, sağa döneceğiz. Biraz da oyuna odaklansam, haritaya ba- e, baksam iyi olur. Düz mü devam etti o? Nereye? Düz şöyle gitti galiba. Evet. Allah o. Bu nasıl bir iş? Yani siz bana pusu mu kurdunuz? Ne yaptınız? Anlamadım ki. Of evet evet. Al. Ya amık direği şimdi seni sö sena sana söveceğim. Amık evladı sen. Aa, arabada değilim şu an, arabada sandım. Evet, yine geçen hatırladınız mı bu bölümde de buraya kadar gelmiştik, en sonunda aşağı düşüp ölmüştük, hatırlıyor musun? Hatırladınız mı? Hatta böyle merdivenden falan çıkamamıştım, kanser olmuştum, öyle kendi kendime sinirlenmiştim. Aha gidiyor amık evladı.
Oğlum yanlış geldik, bir dakika. Hey. O en sonunda, en son kısımda dikkat etmemiz lazım. Geçen gün şey geçen gün geçen bölüm dediğim gibi orada dengesiz gibi hızlı gittiğimiz için aşağı uçmuştuk ve ölmüştük. Görev fail olmuştu. Abi bir dakika. Ha, okey. Biraz da oyuna o alıştım gibi açıkçası ama bilmiyorum. Daha düzgün gidiyoruz. Ama ya bunu değil bak, bunu deyince illa kendimi böyle övünce Allah abi aşağı uçacağım zannettim. Kendimi övünce illa bir aksilik yaşıyorum. Ben de anlamadım ki. Ya kendimi övünce derken yani ya, konuşamadım. Kendimi övünce derken yani hani böyle hani bunu iyi yaptım, şurayı iyi geçtim falan dediğimde veya güzel araba kullanıyorum dediğimde hatırlarsanız siz de hep bir ama bak küfür edeceğim ama. Heh. Hep bir aksilik yaşıyoruz mutlaka. Soldan. Allah abi abi aşağı düşme de başka hiçbir şey istemiyorum. Buraya kadar geldik. Zıpla. Afe değil. Zıpla. Bir an için geç kaldım zannettim. Gerçekten korktum. Kamera açısını düzelt. Koş, koş oğlum koş. Bekle, seni bağırttıracağım öyle, bekle. Anneni de bağırttıracağım, seni de öyle aa diye bağırttıracağım amık evladı seni. Ne kadar uğraştırdı bizi ya. Evet, bu bölüm. Ne istiyor? Öldürecek miyiz? Ivan is fate. Hayır, aman aman. Ha okey, beklemek iyi bir fikirmiş demek ki. Öldürecek miyim falan dedim de bir an için daha önce kayıt dışında oynamadığımdan bilmiyordum. O yüzden yes. Hani yanlış yapmak istemiyorum, fail olmak istemiyorum, sizleri sıkmak istemiyorum. Hem de ben sıkılıyorum. Dediğim gibi geçen bölüm bunu üç defa denedik bu bölümü ve çok şükür geçebildik. Çok uğraştığımız o bölümü geçebildik de şimdi buradan nasıl ineceğiz? Aslında atlasak, hastanede uyansak bir şey olmaz ya. Düş abi. Aa, evet. Çünkü zaten hani otomatik save oldu artık bu bölüm, yani diğer görevden devam edeceğiz. Bu arada bir görev daha yaparız, videoyu sonlandırırız arkadaşlar. Bu görevi de yapıp yani. Maalesef daha önceden de söylediğim gibi maalesef çok uzun tutamıyorum. Kayıtla ilgili bir problem olduğundan dolayı. Araba güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz beyefendi? Arabanız güzelmiş. Şu Ryder'ı da bir işaretleyelim. Ryder yalnız. Roman. Ryder da çok değişik söyledim. Nereye oğlum, nereye gidiyorsun geri geri? Eşek. Ha, kendiliğinden işaretlen zaten. Koş koş. Evet, bu arabanın da pek yan verme yetenekleri yok diyecektim. Güzel yan verdi ama yalnız. Araba da güzelmiş yalnız. Bu arabayı da beğendim. Yok o de bir dakika, yanlış gittik. Korna tuşu hangisiydi diye of iyi girdik. Korna tuşuna bakayım falan derken Yolu kaçırdık, evet, yine kaputsuz bir Allah. Bu özel modifiye, e, özel modifiyeli olarak düşünün arabayı, kaputsuz araba. Bu da modifiye parçası, yeni çıktı, evet. İyice saçmalamaya başladım. Gidelim. Abi abi. Ya ben kurtarır diye çarpmayız diye düşündüm ama maalesef kaza yaptık. Abi ne kadar yavaş kalkıyor bu arabada. Yarım saat patinaj çekiyor Aku. Amık arabası. Neyse, ha ben de okey. Yayan mı? Ha ben de okey yalnız. Yayan mı gitmemiz lazım falan. Arabadan mı inmemiz lazım yani, yayan derken arabadan mı inmemiz lazım falan diye düşündüm. Değilmiş. Evet. Silahı bırak. Bin abi, şu araba güzel. O nasıl bir gidiş lan? Roman'ın gidişini gördünüz mü? Şu aşağıdan inem gidemez. Allah Allah, yine dengesizliğim üstümde. Aşağıdan gidemez miyiz? Peki, ha okey. İşaret niye gitti diyecektim. İşaret geri geldi. Sağa döneceğiz. Of, direği aldık ama güzel yan verdik. Okey. Benim işte hayattan istediğim bu yani. G T A dört üzerinde istediğim hem direği yıkmak hem de güzel yan vermek. Dengesiz gibi değil. <coughs> Böyle olunca mutlu oluyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim, sesim inşallah rahatsız edici şekilde gelmiyordur videoda. Eğer böyleyse de kusura bakmayın, dediğim gibi yapabileceğim bir şey yok. Çünkü hani ee, lan oğlum şey R tuşuyla mı vuruyorduk? Bak bak söveceğim ama. Şş, sakin dostum. Aa, abi hangi tuşla dövüyorduk? Unuttum ben vallahi. Bekleyin oğlum, bekleyin. Size de gelecek. Sıra size de gelecek. Çıkam. Ama bak. Ya biz hangi tuşla dövüyorduk abi? Vallahi tuşu unuttum. Yemin ediyorum. Konuşma lan am. Tövbe estağfurullah. Ya biz hangi tuşla dövüyorduk adamı ya? Gerçekten unuttum. Bir dakika. Şununla odaklanıp mı vuruyorduk? Mesela şöyle bir deneyelim. Evet. Evet tamam. Yok çok sıkıntı yok. Senin üzerinden bir deneme yaptım. Sen kafana takma. Bekleyin amık evlatlar. Öyle beni öldürüp bir de konuşursunuz ha. Bekleyin. Oğlum gelme gelme. Senin üzerine bir deney yaptım sadece. Bek. Bu ne yapıyor lan? Allah abi bu araba ne böyle? Ana durmuyor araba. Sağa sola savdu. Dur bir al bir dakika, kulağım kulağıma bir şeyler oldu. Okey tamam, sıkıntı yok. Yeniden girelim. Bu sefer e, anneleriyle değişik fantezi yaşayacağım. O beni öldüren arkadaşlarını gerçekten sinirlendirdiler. Bir de karşıma geçmiş konuşuyor amık evladı. Ama ben of of iyi koyduk. Of gördünüz mü, takla attı. İyi çarptık yani, koyduk derken de fesatlık yapmayalım. Ee, kayıt dışında çok fazla oynamadığım bir oyun. O yüzden Bir de e, sekiz dokuz gün falan olmuş en son bu oyunun videosunu çekeli. O nasıl bir direksiyon tutma şekli? O yüzden hani unutmuşum biraz tuşları, kusura bakmayın. Yani kayıt dışında genelde oynadığım oyun G T A beş oluyor. Bu Roman şu an araba kullanırken telefonda konuşmayalım lütfen. Evet, kamu spotumuzu yine vermiş olduk böylelikle. Arabada mübarek ne kadar çok patinaj çekmeye meraklı. Bir de bir savrulduğu zaman geri of of, niye yıkamadık o direği şimdi? Benim içimde kaldı. Abi baksana, araba toparlanamıyor bir türlü. Yani bir kez savrulduğu zaman geçmiş olsun. Toparlayabilene aşık olsun yani. Ah be, ezecektim de olmadı neyse. Ezerek göreve gidecektik de belki uğur olur falan dedim. Neyse şimdi o iki arkadaş... Lan oğlum nereye gidiyorsun? Abi bu silahı niye eline alıyorsun sen her seferinde? Az önce alamadık silahı. Bu sefer gereksiz yere yani silah eline alıyor. Bu sefer buradan gidelim. Bas abi. O nasıl bir konuşma şekli? O nasıl bir ses? Roman. Evet, çok da uzak değil Allah'tan. Bundan döneceğiz. Allah of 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 araya gireriz falan dedim de o girmedik. Basket olacaktık yani. Basket olacaktı. <coughs> Abi şuna bak, arabaya bak ya. Bir kez savrulduğu zaman toparlamak gerçekten zor. Heh, gelin şimdi amık evlatları size. Gelin amık evlatları size. Hadi. <laughs> Amına. Sen var ya sen, a, şey akıllı ol. Ha, bak oğlum, a, delikanlı olun, teker teker gelin amık oğulları sizi. Tipe bak, tipine şimdi soktuğum diyeceğim, ayıp olacak izleyenler. Oğlum vursana. Ne oldu? Ne öyle artist artist. Oğlum teker teker gelin bak, gerçekten bak söveceğim ha. Gel şimdi sen gel. Hey dön lan, dönsene. Ha. Tövbe estağfurullah. Hey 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 hey, dayak yiyoruz bir dakika, hay. Hayır hayır. Lan lan öleceğiz öleceğiz. Abi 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 abi. Of amık evladı gel buraya. Sen misin lan bana artistlik yapan? He? Amık evladı seni. Sen amık evladı. He? Lan oğlum canımız çok az. Hayır abi abi yumruk yersek boku yedik. Hayır yumruk yemememiz lazım. Yemememiz lazım. Konuşamadım. Abi abi ya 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 hayır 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 hayır. Bak oğlum bak, oh çok şükür çok şükür çok şükür. Ama yani yine kanser olduk. Nereden gidiyoruz? Amık evlatları size. Buradan gidiyoruz, okey. Canımız çok az yalnız. Abi ben de o arabaya yalanından oğlum dengemizi kaybettik bence. Ben de o arabayı alacağım falan zannettim. <coughs> Ulan Roman ne kadar boktan işlerle uğraştırıyorsun bizi. Ben arabanın önü nasıl olmuş öyle?
iki D çizilmiş falan gibi böyle yani değişik duruyor arabanın önü. Bu amık romanı da bizi ne kadar çok uğraştırıyor böyle dövüşle, kavgayla, boktan işlerle. Of of Allah. Ya abi düzgün bir şekilde yola girsen ne olacak yani amık arabası seni. Ne kadar çok küfür ettiriyorlar insanı. Ben de, bende de suç var tabi ama yani ama yan vermeden de olmuyor yani. Bu yan vermek de bu işin tadı tuzu. Allah, tabelayı koyduk. Canımız yalnız dipte. Çok dikkat. O abi abi of aşağı uçacağız san-, sandım bir an için. Dikkat etmemiz lazım. Dediğim gibi canımız dipte. Hey hey hey. Ya. <sighs> Ama o arabanın önü nasıl oldu lan öyle? Ana arabanın önüne bir bakınsana. Şuna bak, iki D oyunlar olur ya böyle fizik şeyi, e, fizik kalitesi berbat olan, aynı onlar gibi oldu arabanın önü. Hani, e, çok affedersiniz boktan fizik kalitesi olan böyle of benzinlik patlar falan mı dedim de bir an için. Ya ne kadar çok uğraşıyoruz yalnız. Ben gerçekten sıkılmaya başladım bu işle. Aa, söveceğim ama bak gerçekten söveceğim. Oğlum araba patlayacak, niga miga shit falan. Irkçılık yapma amık romanı seni. Arabanın da rengi nasıl mı fıstık yeşili böyle. Bin çabuk bin çabuk bin. Ya Roman amık Roman'ı neredesin? Gelsene. Söveyim mi yani la? Lan oğlum gel gel gel. Tövbe estağfurullah gel gel. Lan oğlum niye gelmiyor bu? Abi niye gelmiyor bu? Oyun bug'a mı girdi? Oğlum ne oldu? Hey. Lan Roman bizi uğraştırma bak, gel oğlum gel bak döveceğim şimdi seni gel. Benim mi gitmem lazım acaba? Bir de öyle deneyelim de bir daha ge-, bir de geri dön Roman al falan derse şimdi çok pis küfür ederim yani. Bu kadar uğraştık gelmedi. Hani bir de geri dön Roman al falan derse gerçekten ne yapıyorsun Allah aşkına? Tırmanması için ben Space'e basıyorum, olduğu yerde zıplıyor değişik saçma şekilde. O bizi bu kadar uğraştırdın, senin kafana sıkmak istiyorum gerçekten.
Yourself and your cousin.
Bana bırak kontrolü. Konuşturma şu amık oğlunu, bana bırak kontrolü.
Thought of me as a brother. You will get revenge.
Oğlum bak söveceğim ama.
I'll feed you this whole place. My friend.
Sık oğlum. O kadar uğraştırdı amık oğlu bizi, sık. Bir görev daha yapalım, yapalım, yapalım mı diye düşünüyorum ama. Evet bu kadar, hepsi bu. Of. İyi oldu amık oğluna. O kadar uğraştırdı ki bizi. Tamam hadi boş yapma sen de bile. Artistlik yapma.
Evet, bu da tamam. Denize atıyoruz galiba. Bu görev daha yapsak mı yapmasak mı kararsızım şu an. Evet, e, başarım kazandık. Kaç dakika olduğunu da bilmiyorum ki. Kayıtta bir sıkıntı var mı yok mu? İnşallah yoktur. Kayıtta bir sıkıntı olduysa, yani boşa gittiyse bu kayıt, hayata küserim. Ve canımız çok az. İsterseniz videoyu burada sonlandıralım. Şöyle yapalım hatta. Evet, bunu da sonlandıralım.
Get out the car.
Şöyle şu biraz kendimi güvende bir yer alayım. Evet, daha eve doğru gideceğim zaten kayıt dışında da. Dediğim gibi çok uzun tutamıyorum maalesef videoları. Çünkü kayıtla ilgili bir sıkıntım var maalesef. Onu da hala çözemedim ama halletmeye çalışacağım. Daha bilmiyorum ne zaman nasıl halledersem. Evet arkadaşlar, videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın ve de altta düşüncelerinizi yorum olarak belirtmeyi unutmayın ve de lütfen destek olmak için abone olmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.